Herkese tekrardan merhabalar. Bugün birlikte e, buzdolabımın içini temizleyeceğiz. İçini yerleştireceğiz. Sizinle e, böyle daha pratik olarak kullandığım ya da yöntemlerimi hem de kullandığım ürünleri göstereceğim. Gerçekten buzdolabını düzenlemeye yarayan çok güzel ürünler satın aldım. Onları da sizinle paylaşacağım. Bir de e, sizinle Instagram'da meyve ve sebzeleri yıkadığım bir Reels paylaşmıştım. Onu size biraz daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü Reels'ler bir dakika olduğu için orada tam olarak istediğim şeyleri e, size aktaramıyorum. E, bu konuda da Refika Birgül'ün gerçekten çok güzel videoları var. Çok e, böyle değerli bilgilerini anlattığı videoları var. Onlardan faydalandım. E, sizlere de elimden geldiği kadar aktarmaya çalışacağım. Şimdi e, hemen bir su hazırlayalım. E, sebze ve meyvelerimizi yıkayalım. Daha sonrasında buzdolabını temizleyeceğiz. Şimdi tezgahın başına geldim. Bunu size IKEA ürünlerin videosunda da göstermiştim. O videonun da size sağ en üstte linkini bırakırım. Oradan da gidip izleyebilirsiniz. Şu şekilde katlayıp kaldırabiliyorsunuz. Hem nihale olarak hem işte kurutmalık olarak bulaşık olsun, meyve sebze olsun kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Bir de şu Tupper'ın salata kurutucusunu kullanacağız. Bunu size söylediğim gibi hem yıkama için kullanabilirsiniz hem de kurutma için kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Ee, gelelim meyve sebze yıkama bölümüne. Şimdi tabii ki ben uzmanı değilim ama size araştırdıklarımı ve öğrendikleri, öğrendiklerimi e, aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle meyve ve sebzeler e, yetiştirilirken artık hepimiz biliyoruz ki bunların üzerine kimyasallar kullanılıyor. Tarımda kullanılan kimyasallar ve bunlar e, normal bir yıkamada e, meyve ve sebzelerin üstünden gitmiyor maalesef. Bunları ilk olarak yani karbonat ve sirkeyi mesela ben karıştırarak yıkıyordum. O doğru bir işlem değilmiş. E, ilk olarak karbonatla yıkayıp e, üstündeki kimyasalların arındırılmasını sağlayıp daha sonrasında beyaz sirkeli suyla yıkamamız gerekiyormuş. Beyaz sirke de üzerindeki mikropları öldürüyormuş ve en sonda normal suyla iyice durulamamız gerekiyormuş. Yani bu işlemi önce karbonatla yıkayacağız bütün sebze ve meyveleri, daha sonrasında beyaz sirkeyle yıkayacağız. Son olarak da normal suyla durulayacağız. Ee, en doğru işlemin bu olduğunu araştırdığım kadarıyla öğrendim. Sizin de bilginiz olsun. Şimdi nihalemi çıkardım. Öncelikle rokayla başlayacağım. Ben böyle e, köklerini kesip kaldırıyorum. Bu arada şöyle bir şey de var. Size zaten onları da böyle hızlı hızlı biraz anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince ama e, rokayı vesaire ben şimdi saklama kaplarına yerleştireceğim. E, Refika Birgül'ün mesela videosunda diyor ki roka, işte iceberg olsun, e, marul olsun. Onları mesela yıkadıktan sonra e, nemli bir beze sarıp kaldırırsanız en uzun e, saklama süresini elde ediyorsunuz. Maydanoz, işte tere, dereotu vesaire de şöyle size hemen göstereyim.
Böyle su dolu bir bardağın içerisine kökleri gelecek şekilde koyuyorsunuz. Bu şekilde, e, rahat böyle iki hafta falan gidiyor. Bu alalı ben iki hafta olmuştur. Biraz gitmiş ama, e, en uzun bu şekilde saklayabilirsiniz. Sizin de aklınızda olsun. Ben şimdi kullanacağım için hem maydanozu hem de, e, rokayı köklerini kesip normal yıkayacağım. Şunun içine alıyorum. Şimdi suyumuzu koyalım. İlk olarak söylediğim gibi karbonat döküyorum. Şimdi normal bir kapta yıkarsanız, e, tamamen doldurabilirsiniz ama Tupper salata kurucusu hani bu böyle çevirdikçe, e, yıkadığı için bu çevirdiğinizde buraya kadar su çıkıyor. O yüzden buradan taşma yapabilir. Bu gözüküyor mu? Bakayım da. Heh, gözüküyormuş, tamam. Buradan taşma yapabilir. O yüzden suyu biraz az koyuyoruz. Hatta şurayı da elimle kapatayım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın su yukarı kadar çıkıyor. Evet. Şimdi biraz daha yıkayacağım. İlk olarak söylediğim gibi karbonatla yıkadım. Suya bakın. İçinde bayağı kum var bu arada. Bunu, e, bitkilere dökmeyi tercih etmiyorum. Normal duruladığınız suyu dökün. E, onda bir sorun olmaz ama bunun içinde bayağı bir kum var. Bir de açıkçası hani karbonatlı ve sirkeli su bitkiler hakkında çok bir bilgim olmadığı için nasıl, e, bir tepki verir? Bu sefer onları da sudan tasarruf edelim derken onları da öldürmek istemem. Şimdi ilk olarak söylediğim gibi karbonatla yıkadık. Sıra sirkeli suda. Biraz daha doldurabilirim.
Şimdi de sirkeli suyla dediğim gibi içerisindeki mikroplar varsa, e, onları öldürüyoruz. Eğer karbonat işlemini atlarsanız, e, ve sirkeli suyla direkt yıkarsanız, e, üzerindeki kimyasallar, yani tarımda kullanılan kimyasallar daha da sebze meyvelerin üzerine yapışıyormuş. Bu şekilde araştırmalar yapılmış. Sizin de bilginiz olsun. Bir de size şunu göstereyim. Bu, e, normal, biliyorsunuz bu musluk uçları normal musluk ucu değil. Biz bunun ucundaki musluk ucunu söktük ve böyle su tasarruflu musluk başlıklarından satın aldık. Gerçekten o kadar kullanışlılar ki mutlaka alın. beş lira on lira gibi bir şey bunlar. E, bütün hırdavatçılarda vesaire muhtemelen bulabilirsiniz. İnternette de satılıyor zaten. Bakın mesela isterseniz bu şekilde dümdüz akıyor. İsterseniz de şöyle. Mesela bu başlık, e, bulaşık vesaire durularken çok güzel oluyor. Sirkeyle de yıkadık. Çok eğemiyorum. Bu çok dolu oldu. Şöyle. Şimdi normal, e, durulama işlemine geçelim. Şimdi yıkama işlemimiz bitti. Önce dediğim gibi karbonatla, ikinci kez, e, sirkeyle ve üçüncü kez de normal duruladık iyice. Şimdi kurutma işlemine geçiyoruz. Şuradan hemen bir bardak alayım. Çıkanı size de göstereceğim. Daha rahat olacak. Bakın. Tamamdır. Şimdi kurutma işlemimiz de bitti. Bunu istediğiniz gibi saklama kabına yerleştirip, e, saklayabilirsiniz veyahut da yiyebilirsiniz. Muhtemelen ya bugün ya yarın, yani iki üç gün içerisinde ben bu rokayı kullanırım. O yüzden şöyle saklama kabına hemen yerleştiriyorum.
Rokayı şimdi bu Tupper'ın sera kaplarından bir nokta sekiz olanına doldurdum. Ee, burada görseller var. Bu görsellere göre zaten meyve sebzenin buradan hava açıklığını seçebiliyorsunuz. Ee, burada da çarpı işareti de zaten koymamanız gerekenler. Koymadığınız takdirde zaten bu meyve sebzeler dışarıda daha, e, uzun süre sağlam, sağlıklı kalabiliyorlar. Şimdi rokayı bu şekilde ben koydum. Şuradakine de, e, bunu da size hemen göstereyim. Bu da bir nokta sekiz, içerisinde bez kalmış. Bu da bir nokta sekiz. Buna maydanoz, e, çok güzel sığıyor. Buna maydanozu şimdi yıkayıp koyacağım. Bir de bunun, e, yaklaşık şöyle üç tane gibi üst üste olduğunu düşünün. dört nokta dört olanı var. O da bende var. Ona da işte iceberg, e, marul vesaire çok güzel sığıyor. Ona da onları koyabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı ve güzeller. Hemen şimdi maydanozu da hızlıca yıkayayım. E, kaba yerleştireyim ve buzdolabını temizlemeye geçelim. Şimdi tekrar Tupper sera kabının bir nokta sekiz olanını aldım. Şöyle içerisine biraz havlu kağıt yerleştiriyorum. Kuruttuğum maydanozu da içerisine koyuyorum. İnanın bu şekilde, e, salata hazırlamak, işte sabah kahvaltıda direkt içinden alıp, e, çıkarıp yemek o kadar rahat oluyor ki. Yoksa mesela ben, e, <laughs> açıkçası biraz üşengeç bir insanım. E, salata yapmaya vesaire böyle olmadığı sürece çok üşeniyorum. Bu şekilde olursa hemen çıkartıp tık tık hepsini kesip karıştırıp yiyebiliyorsunuz. Mesela maydanoza bakalım. Burada biraz ufak resimler var. Heh. Tamam, maydanoz da mesela yarım hava açıklığındaymış. Hemen şuradan seçiyoruz. Zaten yarım hava açıklığında şöyle. Bakın hemen şuraya yarım hava açıklığı. Bu şekilde maydanozu da uzun bir süre saklayabilirsiniz. Şimdi yıkama işlemimizi bitirdik. Bildiğim kadarıyla da size göstermeye çalıştım. Ee, buzdolabını temizleyip düzenlemeden önce size bir de şu bez torbaları göstermek istiyorum. Ben bunları internetten satın aldım. Yani normal, e, izlediğim ve öğrendiğim bilgilere göre normal torbadansa böyle meyve ve sebzelerin zaten hava alması gerekiyor. Normal torbada ağzını sıkıyorsunuz vesaire, orada hava alamadığı için daha çabuk çürüyorlar, e, ve atmak gerekiyor. Bunları bu şekilde bez torbalarda saklarsanız çok daha uzun ömürlü oluyorlar ve çok düzenli ve çok da güzel duruyorlar, emin olun.
Şimdi Refika Birgül'ün e, videolarından öğrendiğim çok değerli ve çok beni şok eden gerçekten e, şeyleri sizinle paylaşacağım. E, bu meyve sebzelerin etilen hormonu ürettiği biliniyor ve bu hormon da daha e, büyümelerine vesaire e, neden oluyor. Fakat bazıları fazla üretirken bazıları daha az üretiyor. Bu hormon gaz formunda da olduğu için diğerlerinde yanında kim varsa onları da etkileyebiliyor. O yüzden saklarken dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben burada defterime yazdım. Onları size tek tek söyleyeceğim. Etilen hormonunu salgılayan, daha fazla salgılayan meyve ve sebzeler diyorum. Elma, armut, muz, kavun, incir, yeşil soğan, üzüm, kivi, mango, şeftali, portakal, domates, yaban mersini, salatalık ve patlıcan. Bunları diğerlerinden biraz daha ayırmamız gerekiyor ki daha uzun saklama koşullarını elde edebilelim. Hatta bu bez torbalarında bunları daha uzun saklamasının aslında nedeni normal poşetle ağzını sıktığınızda bu gaz formdaki etilen hormonu içeride salgılandığı için ve kapalı kaldığı için de daha çabuk çürüyorlar. Burada delikleri olduğu için ve açık olduğu için, hava dağıldığı için daha uzun süre saklanıyorlar. Ben bunları bu şekilde normal zaten birazdan göstereceğim. Buzdolabının çekmecesine koyacağım. Fakat yanına koyacağım şeyler mesela işte biber olsun, maydanoz olsun, hep bunlar saklama kabında olduğu için bunları etkileyeceğini düşünmüyorum. E, muz mesela, domates, onların da e, sizinle birlikte zaten konuştuktan sonra tatları değiştiği için e, ve e, böyle diğerlerini de etkilediği için onları artık tezgah üstünde tutuyorum. Şimdi hep birlikte bir su hazırlayalım, buzdolabını temizleyelim. Bunları da daha sonrasında yerleştirelim. Şimdi ondan önce bir şey daha unuttum. Onu da hemen size söyleyeyim. Bu mesela ben dereotunu koydum. Ee, ne demişim? Hemen onları da yazdım. Maydanoz, dereotu, nane, reyhan ve fesleğen. Bu şekilde su dolu bir bardağa uçları gelecek şekilde koyduğunuzda gerçekten daha uzun süre dayanıyorlar. Şöyle bir şey var. iki üç günde bir bu suyu değiştirmemiz gerekiyor. Onu da unutmayın. Aklınızda olsun. Şimdi geçebiliriz. Birazcık suyu yanıma aldım. Şimdi buzdolabı temizlerken e, içerisine aldık, koyduğunuz suyun bir litre kadar su diyeyim. bir litre kadar suyun içerisine dört yemek kaşığı beyaz sirke kullanabilirsiniz ya da iki yemek kaşığı karbonat da kullanabilirsiniz. Ben şimdi biraz göz kararı dört yemek kaşığı kadar beyaz sirke koyuyorum. Ahşap tezgah da faydalandı buradan. Şimdi bezimi alacağım. Yıkamak için bu Vileda'nın cam bezini aldım. Çünkü tekrar yıka tekrar işte kurula leke kalmasın gibi uğraşmak istemiyorum. Bunda zaten biliyorsunuz leke kalmıyor. Sadece bununla silip geçeceğim üstünden. Şimdi buzdolabımı böyle tamamen boşalttım. Size de göstereyim. Şuraları bir saniye. Şuraları şöyle çıkartalım.
Bunları isterseniz burada üstündeyken de silebilirsiniz ama bence öyle zor oluyor. İsterseniz de, e, lavaboda yıkayabilirsiniz. Bir de şuradaki çekmeceleri de alalım. Şimdi şöyle. Evet, alarmını bir kapatalım. Rafları şimdi tek tek siliyorum. Dediğim gibi cam bezi kullanırsanız eğer tekrar hani, e, sil, kurula yapmak zorunda kalmazsınız. Direkt böyle silip geçebilirsiniz. Şunu da çıkartabiliriz. Evet, mis gibi oldu. Hepsini sildim. Şimdi çekmeceleri yerleştireceğim. Sebze ve meyve bölümünü birlikte yerleştirelim. Biberleri koyuyorum. Şunda roka, şunda da limon var. Söylediğim gibi iceberg'i yine buna koydum. Bunda da maydanoz var. Bu ikisi de, bunların hepsi bir nokta sekiz litre bu arada. Ee, sadece dediğim gibi şekilleri farklı. Fileleri de yine böyle yerleştiriyorum. Gerçekten harika oldu. Bunların hepsinin yıkanmış olması, salata vesaire yaparken ya da kahvaltıda direkt çıkarıp, e, sofraya koyabiliyorsunuz. Meyve yemeye üşenenler varsa aranızda gerçekten çok büyük bir çözüm. E, mutlaka böyle yani bir saat maksimum burayı, e, yıkamak için vakit harcayacaksınız ama daha sonrasında çok büyük kolaylık oluyor. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim.
Şimdi size, e, düzenlemek için kullandığım birkaç böyle ürünü göstereceğim. Ben böyle saklama kaplarını satın aldım. E, bunlar Lav'ın bin yüz elli milim olması lazım tam olarak. Daha büyükleri ve daha küçükleri de var. Siz ihtiyacınıza göre satın alabilirsiniz. İşte salça koydum içerisine, tereyağı dilimleyip koydum. Hani yemek yaparken tekrar tekrar, e, kesmeye uğraşmamak için. Bu şekilde hemen açıp içerisinden alıp yemeğe atıyorum. Gerçekten çok kullanışlı oluyor. Şurada da daha büyük dilimlediklerim var. Şöyle yandan göstereyim. Hemen kapatalım. Şuna helva koydum. Buna da mesela peynir dilimleyip koydum. Kahvaltıda alması daha rahat olsun diye. Siz de bu şekilde hazırlayıp, e, koyarsanız hem daha düzenli oluyor hem daha kolay oluyor gerçekten. Bir de şu ikisini aldım Bambum'dan. Bu bin milim olan saklama kabı. E, bu da bin beş yüz olan. Bunun içerisine böyle kaşarı dilimleyip koydum. Size de göstereyim, vakumu çok iyi gerçekten bunun. Şöyle mesela tost yaparken hemen bunun içerisinden alıp, e, koyup yapabilirsiniz. Gerçekten böyle çok güzel oluyor. Yani, e, kahvaltı yapmayı seven birisi olarak bile bazen üşeniyorum. E, bu şekilde hazırlayınca çok çok daha kolay oluyor. Böyle de kaşarı rendeleyip koydum. Hemen mesela işte gözleme yapacakken ya da yumurtanın üstüne atacakken vesaire hemen buradan alıp atıyorsunuz. Çok rahat oluyor. Böyle ya maksimum gerçekten bunları hazırlamak, e, yarım saatinizi, sebzelerle birlikte hadi bir, bir buçuk saatinizi alır. Ama sizi gün içerisinde gerçekten çok ferahlatır. Bunları da gösterdim. Şimdi birkaç göstereceğim şey daha var. Onları da göstereyim. Yerleştirelim sonra. Şimdi hepsini buraya topladım. Bir de bunları hemen size göstereyim. Bunu BİM'den satın aldım. Zaten bu aldıklarımın hepsini size açıklamada linkini bırakacağım. Oradan hepsini bulabilirsiniz. Ee, böyle içerisine içecekleri koyuyorum. Çünkü şu, e, dolabın kapak kısmı var ya, orada çok ağırlık olsun istemiyorum. Ne olur ne olmaz, hani dolaba zarar vermesin diye. Bir de şöyle zaten bu cam kavanozlar hepimizin evinde var. Ee, çok böyle buzdolabının arka taraflarında alın, kalınca, e, bunları almak çok zor oluyor. Bunu işte şu şekilde bunu çek, onu getir falan. Böyle üç yüz altmış derecede dönen, e, bu düzenleyicilerden satın aldım. Gerçekten çok güzeller. Hatta iki tane satın aldım. Birisini bir rafa, birisini bir üstüne koyacağım. Evet, bir de size şunu göstermek istiyorum. Ben de böyle bir saklama kabı gibi bir şey var. Bu buzdolabını aldığımızda içinden çıktı. Ee, başta anlayamamıştım bu ne işe yarıyor, ben bunun içine ne koyacağım gibi oldum ve kullanmadım uzun bir süre. Sonradan böyle hani, e, kahvaltılıklar olur ya, minik kaseler. Ben bunlarda kahvaltı işte servis etmeyi çok seviyorum. Bunları, e, hepsini koyup, kapakları yok çünkü. İçerisine koyup şöyle size de göstereyim. Ağzını kapatıyorum ve dolaba kaldırıyorum. Sabah da tık diye alıyorum, sofraya koyuyorum. Bir de şöyle bir yumurta kabı satın aldım. Buna da tıkır tıkır yumurtaları dizdim. Bu da gerçekten çok tatlı. Bunu da size göstereyim şöyle.
Şimdi bunların hepsini dolaba yerleştirebiliriz gösterdiğime göre. Söylediğim gibi açıklama kısmına hepsini bırakacağım. Ee, oradan bulabilirsiniz. Saklama kaplarıyla yerleştirmeye başlayalım. Bu da söylediğim gibi buzdolabını aldığımda içerisinde vardı. Bunu böyle sola sağa rahatlıkla hareket ettirebiliyorsunuz. Şunları da koyalım. Bunu gerçekten çok severek kullanıyorum. Arka tarafa işte uzanmanıza vesaire gerek kalmıyor. Çevirerek arkadakileri de rahatlıkla alabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Bunları çok arka tarafına itmemeye çalışın buzdolabında. Çünkü bakın orada hava kanalları var. Eğer o kanalları kapatırsanız bunları çok arka tarafları itip o zaman buzdolabınız tamamen homojen bir şekilde soğutmayacaktır. Buna dikkat edin. Şunları da koyalım. Maden sularını da dediğim gibi kapakta çok ağırlık olmaması için buraya koyuyorum. Yumurtaları da şöyle koydum. Bunları böyle çekip rahatlıkla alabilirsiniz. Şurayı da tencereler için boş bıraktım. Yemek yapınca tencereleri buraya koyabilirim. Bir de size şöyle şu kapaklara koyacağım birkaç şey var. Onları da göstereyim. Ben biraz heyecan arayıp şu sosluklardan satın aldım. Gerçekten çok güzeller. Bunda ne varmış? Mayonez, arkasına şöyle stickerla yazdım. Şuna ketçap koydum. Bunda da tereyağı var. Erimiş tereyağı var kek vesaire için. Şöyle sütlerimizi de yerleştirelim. Evet, benim buzdolabım bu şekilde. Şuraya da dereotunu koydum. Sebzelik bölümü de şurada. Bir de size şunu söyleyeyim. Ee, ben evlenirken buzdolabını boyuna değil de enine olanlardan olanı tercih ettim. Çünkü benim boyum hadi diyeyim bir yetmiş, bir altmış sekiz de bir yetmiş diyeyim. Ee, ve bir yetmiş beşin ya da bir seksenin üstünde değilseniz, e, normal işte boyuna olan buzdolaplarından satın alırsanız şu en üst rafa ulaşmak çok zor oluyor. Gerçekten ben benimki enine olduğu için şöyle rahatlıkla ulaşabiliyorum. Diğer türlü gerçekten işkence yani. Hani eğer almadıysanız bu Siemens'in X large olan modeli, e, boyuna değil de enine gidiyor. Bir de bunun iki X large olan modeli var. O da daha büyük. O da yine, e, enine gidiyor ama bundan biraz daha büyük.
Bence bu gerçekten mükemmel bir buzdolabı. Hem boyut olarak hem işte herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani kodunu zaten ben size bırakırım. Bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizler için faydalı olacak bilgiler paylaşmışımdır sizinle. Hepinizi çok öpüyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Ee, ve videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Güle güle. En önemlisi Refika vir, virgülün, virgülün, <laughs> virgülün. Ağlayacağım.